Ferhat Bey, evet. Ferhat Bey, yine beni yaktınız, yakaladınız.
Merhabalar. Ya arkadaş hep köşe başlarını bekliyorsunuz.
<laughs>
Hep karşılaşıyoruz. Nasıl olacak şimdi bu?
Bilmiyorum yani çok
Sorun abi sorun. Ne soruyorsanız sorun.
böyle halkın içinden mi insansınız? Metrodan mı çıktınız?
Ya halkta kopan insan zaten yalnız demektir.
Ne yapıyorsunuz?
Yok olmuş demektir.
Evet. Neler yapıyorsunuz? İstanbul'dasınız, sahneler.
Biz İstanbul'da valla biz işlerimizi yapıyoruz. İşlerimize devam ediyoruz. Ha yani işi yaparken de gelin bizi çekin edin de demiyoruz. Böyle de bir yapımız var. Yıllardır da böyle. Zaten bir şeyimiz, değerimiz varsa onlar gibi. Biz bir şeyse gelip çekmeleri lazım. Doğru mu?
Ha, tabii şu an olduğu gibi çekiyoruz efendim.
Ve teşekkür ederiz. Evet, siz denk geldiniz, çektiniz.
Nasıl?
Diyenler var mı peki? Bunu yapanlar var mı?
Bilemem. Siz medyasınız, daha iyi bilirsiniz.
Evet. Nasıl geçiyor sahneler?
Daha iyi.
Nerelerde çıkıyorsunuz?
Ya bizim sahne, biz ekstralara gideriz.
Konser.
Ya özel ekstralara giderim ben. Onun dışında gitmiyorum açıkçası bu. Durum bu.
Evet. Şu an müzik camiasını nasıl değerlendiriyorsunuz? Yeni tarzlar, yeni şarkıcılar.
Ya müzik, ya yeni şarkılar, yeni şarkılar diye bir şey yok abiciğim. Yani bu halkın ruhu arabesk zaten. Türküdür, halk müziği. Yani ruhu, kalbi arabesktir bu halkın. Yani bu halk yani pop tamam da pop da güzel, tamam onları da dinliyoruz. Her şeyi de dinliyoruz. Her şey müziktir, güzeldir. Ya ama dünya listelerinde de yoksak nasıl yapalım yani bunu?
Evet.
Şimdi bunu nasıl yapacağız?
Geçtiğimiz günlerde.
Araplar bile, Arapların sanatçıları bile dünya listelerinde değil mi?
Evet. Evet doğru.
İsimleri var, şarkıları dünya listelerinde. E bizim popçuların niye yok abi?
Bir dönem çok yurt dışına gidenler oldu, albüm yapanlar oldu, geri gelenler oldu.
Ya yapabiliriz, saygı duyacağız ama yani biz isteriz ki bizim de şarkılarımız dünyada listelerde olsun. E göremiyoruz abi, yok.
Ama arabesk şarkıları dediğiniz gibi ölmüyor.
Arabesk abi ölmez.
Yıllarca
Bu toplumun ruhu arabesk. Ölmez.
baktığımız zaman bazı popçular arabesk albümleri de yapıyorlar ekstradan.
Ya herhalde canım şimdi yani zaten geçmişe bakarsanız bugüne kadar en çok rakam, albümlerin sattığı rakamlar ortada. Yani halkın nerede olduğunu görmek lazım.
Onun dışında
Bir gündemde bir konu var, onu soralım efendim size. Ünlü şarkıcıların çoğu artık botoks, işte estetik yaptırıyorlar. Bu konuda sizin düşünceniz nedir?
Vallahi benim henüz daha öyle bir şey duymadım. <laughs> Gerek duymadım. İleride ne olur bilemem.
Siz biraz organik yaşıyorsunuz galiba.
Yani ileride ne olur bilemem. Yapanlara da saygı duymak lazım.
Sizde var mı efendim, hiç yaptırdınız mı?
Ben diyorum ki şu anda ben organiyim. Daha bir şey yok bende.
sizi çok sık görmüyoruz dediğiniz gibi.
Abi sık görmemenin nedeni şimdi ben zaten TikTok'ta canlı yayın yapıyorum. TikTok denilen telefon elinde. Şimdi burada yani bir yere gidip bir yere oturup televizyona bakmak istemiyorsun.
Evet.
Sonra burada her şeyi görüyorsun.
Evet.
TikTok'ta dünya platformu.
Doğru.
Ne yapayım yani şimdi gidin bir de çağırıyorlar şimdiki sistemde televizyonlarda bu. 5-6 kişi gidiyor birilerine konuk oluyor. Böyle bir şey var mı abi ya?
Evet.
Ayıp denilen bir şey var ya.
Ne gibi biraz açabilir misiniz?
Ya açıyoruz işte. Hep aynı kişiler. Hep aynı insanlar. Bir de aynı kişiler sanki yeni tekrar şey olmuşlar gibi, çağa uyum sağlamış gibi tekrar geri gelmişler. Bu defa genç genç insanları çağırıyorlar. Çağırdıkları gibi bir de yani 5-6 kişi birden konuk ediyorlar abi. Böyle bir şey olmuyor. Ben gitmem böyle yere. Şahsen gitmem.
Televizyona gitmem.
Yani çağırıyorlar mı sizi peki?
Abi yani çağırıyorlar mı? Şimdi ben desem ki çağırıyorlar ya da ben gitmedim ya da çağırmıyorlar ben gitmek istedim, öyle bir şey yok. Tabii ki yani çağırıyorlar. Birebir olmasa dolaylı yollarda haber gönderiyorlar.
TikTok'ta mutlusunuz anladığımız kadarıyla.
Efendim?
TikTok'ta mutlusunuz orada olmak.
Ya dünya platformu abi, yani dünya platformunda niye mutlu olmayalım? Herkes görüyor zaten sizi orada.
Peki şu anda merak ediyorlar. Herkes de kapatılsın diye çalışanlar da var. Kanun teklifi düşünülüyor TikTok kapatılsın diye.
Abi devlet ne yaparsa ona saygımız sonsuz yani devletin, Allah Allah devlet.
Peki bu yasaklar yani TikTok'un kapatılması faydası mı olur, zararı mı olur? Ya da başka bir şey açılmaz mı yani?
Vallahi bilemem ki onu artık öyle bir durum oluştuğunda ondaki sonraki zamana bakmak lazım. Ne olur yani faydası mı olur, faydasız mı olur onu görmek lazım.
Orada yapılan paylaşımlar çok eleştiriliyor. Mehmet Ali Bey de orada sürekli, o da çok gündeme geldi orada.
Ya yani şimdi Mehmet Ali Bey şimdi tamam orada televizyon ekranlarında da aynı görüntüleri yapmıyor muydu Mehmet Ali Bey?
Evet.
Yani şimdi bu da biraz şey ya yani herkes kendi penceresinde bakıyor.
Şov.
Böyle bakan insan böyle şeyler konuşuyor. Yani işte şudur da budur da eleştiri eleştiri. Bilmiyorum yani.
Son Kolpaçino'yu izlediniz mi? Şafak Sezer'in işte.
Ben bir şey söyleyeyim mi? İnan gitmedim sinemaya. Bak sinemaya gitmedim. Gitsem derim ya, izlesem de izledim derim.
İlk bölümlerde, ilk şeylerde ama siz vardınız değil mi?
Peki son
Hayır hayır.
Siz Şafak Sezer bir filminiz var.
Hayır bizim filmimiz başlı başına ayrı bir film. Onunla hiç alakası yok.
film demişken Necdet İşler bir açıklama yaptı. Sizin az önceki konunuza da benziyor açıklamanıza. Hep aynı hikayeler, hep aynı isimler. Kore'den hikaye alıyoruz. Kendi hikayelerimiz daha güzel. Neden böyle? Ben artık oynamak istemiyorum, sıkıldım diyor.
Ya işte yani sektör belli ya. Geçmişte de belli, şimdi de belli. Hep aynı kişi, birkaç kişinin üzerinde dönüyor.
Evet.
Bunu herkes de bilir. Herkes de bilir ama herkes de bir şey demez, konuşmaz.
Sizin sinema dizileriniz de var. Şu an onları nasıl izliyor musunuz sinema dizi?
Ben inanın şu anda dizimizi de izlemiyorum. Bakın çok açık ve net konuşuyor.
Neden?
İzlemiyorum abi.
Sebep?
TikTok'ta ben her şeyi karşılaşıyorum zaten. Televizyon izlemiyorum abi.
Anladım.
Açık ve net.
Başka sorumuz var mı? Onun dışında böyle bir gününüz nasıl geçiyor? Sizi Şişli'de gördük şu anda. Doğal bir insanlar tepkisi nasıl?
Ben hep böyle hem yürüyorum, hem spor olmuş oluyor, hem beynimi dağıtıyorum. Onun dışında da canlı yayın yapıyorum.
Sanat dışında uğraştığınız başka bir iş var mı yoksa sadece ticarette bir uğraştığınız?
Yok, bizim ana mesleğimiz bu. Ticaretimiz de bu, ana mesleğimiz de bu.
Peki, teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.
Görüntü alalım.